Arkadaşlar herkese merhabalar. Antrenmana başlamadan önce bir yoklama alalım. Aramızda olup olmayanları görelim. Emir Eymen Zeren.
Burada hocam.
Arda Duman.
Burada.
Eray Aydın.
Burada.
Batuhan Karanfil.
Burada.
Ertuğrul Köstek.
Burada.
Muzaffer Badalıoğlu. Burada. Mete Adanır. Burada. Zoran Tomiç. Burada. Asım Özkan. Burada. Emin Kar. Burada. Nuri Hasan. Burada.
Üzerinden 34 yıl geçmiş olsa da her yolculukta, her mücadelede, her anda hep buradasınız, yanımızdasınız. Her gün daha da yüceltmek için çalıştığımız bu şanlı forma sizin mirasınız. Hayatını Atatürklü armaya adayanlar.